Kimyasal hesaplamalarda eşit mol ve hacim hesabından sonra eşit kütle hesaplamaları da var. Az da olsa karşımıza çıkan örnekleri var ama eşit kütle birazcık uğraştırıyor. Çünkü biliyorsun ki biz kimyasal hesaplamalarda kütle ile ilgili bir geçiş yapamıyoruz. Hemen onu ne yapıyoruz? Mole çeviriyoruz. Çünkü burada mol kütlesine bölündüğü zaman mol ifadesiyle biz geçiş yapabiliyoruz. Dolayısıyla kütle bize direkt olarak bir aslında ipucu vermiyor. Burada benim sana nacizane tavsiyem, eşit kütle al dediği zaman tabii ki kütlelerine bakarsın, mol kütlesine falan bakarsın. Hangisinin sayısı daha büyükse ona göre yaparsan işlem pratik olur. Neden? Ondalıklı sayılarla uğraşmamış olursun. Dediğim gibi başlangıçta eşit kütle al deniliyorsa, hangi maddeden daha çok kütlede madde gerekiyorsa her iki madde içinde o kadar kütle ile soruya başlanırsa işlem pratikliği sağlanır. Burada da genellikle başlangıç, değişim, sonuç tablomuz olacak. Ama öncelikle verilen kütleyi bizim bir geçiş yapabileceğimiz mole falan çevirmemiz gerekecek çoğu zaman. Şimdi kazanım testimizle başlayalım. Birinci soru, eşit kütlelerde alüminyum ve kükürt arasında tepkimesi tam verimle gerçekleşmiş ve tepkime sonucu 75 gram alüminyum sülfür oluşmuş. 75 gram alüminyum sülfür kaç mol yapar? Önce onu bulalım. Önce ne yapacağız? Alüminyum sülfürün bir şeyini hesaplayalım. Mol kütlesini. 2 tane alüminyum var. 3 tane de kükürt var. 54 artı 96'dan burası ne yapıyor? 150 mi? 150 gram bölü mol. O zaman benim alüminyum sülfürüm kaç mol yapar? 75 bölü 150'den 0,5 mol değil mi? 1 bölü 2'den 0,5 mol alüminyum sülfür elde etmişim demektir. Peki eşit kütlelerde al diyor bana bunu. O zaman şöyle bir şey olur mu? Bak 2 tane alüminyum artı 3 tane kükürt eşittir alüminyum sülfür. Şöyle başlangıç, değişim, sonuç dersek ve ben sonucu buldum. Sonuçta ne buldum burayı? 0,5 mol. Molden yapıyorum bak. O zaman değişim artı 0,5. 1'e 0,5 verirse burası ne olur? Eksi 1,5. 3 katı. Burası da eksi 1. Doğru mu? Eşit kütlelerde al diyor. Bana hangisinin bittiğini bilmiyorum. Şimdi bana ne lazım? Bak ben bunu buldum. 1 mol alüminyum lazım. 1,5 mol kükürt lazım. Önce bunları ben bir hesaplayayım. 1 mol alüminyum ne yapar? 1 mol alüminyum. Bak burada yazıyor 27. 27 çarpı 1'den 27 gram. 1,5 mol ile ben 32'yi çarpacağım. 32'nin yarısı 16. 16'yı eklersek buna 48 gram kükürt yapar. Demek ki eşit kütlelerde al diyorsa bana başlangıçta 27'ye 27 mi alırım, 48'e 48 mi? Tabii ki fazlaya göre. O zaman demek ki Başlangıçta 48 grama 48 gram alıyorum. Bunun 27 gramı tepkime giriyor. Dolayısıyla başlangıçtaki kütlem kaç gram? 48 48 daha 96 gramlık bir başlangıç karışımım vardır diyeceğim. İkinci soruya geldiğimizde eşit kütlelerde bakır oksijenin tam verimli tepkimesi verilmiş. Denklem de var. Eşitlenmiş. 0.2 mol bakır 2 oksit oluşuyor deniliyor. Şimdi buna göre hangi maddeden kaç tanecik artar denilmiş. Şimdi öncelikle şu 0.2 mol bakır 2 oksidi oluşturalım. Şöyle bir tepkimeyi aşağı taşıyayım. Artı 1 bölü 2 oksijen eşittir bakır 2 oksit. Şimdi başlangıç, değişim, sonuç dersek sonuç itibariyle 0.2 mol bakır oksit oluşması isteniyor. Başlangıçta bu yok ürün olduğu için. O zaman demek ki değişim noktasında ne olacak? Burası artı 0.2. 1'e 0.2 verirsek yarıma bunun yarısı kadar azalır. 1 bölü 2'den. Şuranın katsayısı 1 olduğu için burası 0.2 mol azalış gösterecek. 0.2 mole 0.1 mol lazım. O zaman bunların ben kütlelerine bir bakayım. Eşit kütleler dal dediği için bana hangisinin kütlesi fazla onu bilemiyorum. 0.2 mol bakır kaç gram yapar? Bakırın kütlesine bakarsam 0.2 çarpı 64'ten 12,8 gram bakır yapar. Oksijenin kütlesine bakarsak da 0.1 çarpı O2 olunca burası 32 olur. 2 tane oksijen olduğu için. O da ne olacaktır? 3.2 gram oksijen gerekecek. Şimdi eşit kütlelerde al dediğine göre bana her ikisinden de 12.8 12.8 gram alacağım. Dolayısıyla bakır tamamen bitecek. 12.8 gram yani 0.2 mol aldığında ama oksijenin artması lazım. Peki soru şu. 12.8 gram 12.8 gram O2 kaç mol yapıyor? Bunu da bulmak için mol kütlesi olan 32'ye bölmem lazım. 16'ya değil. 32'ye böldüğümüzde oksijenin mol sayısını buluruz. Bu da kaç katı oluyor? Şimdi 128 bölü 32 çarpı 10 dersek şurası sanıyorum 32'nin 4 katı mı? 4 katı. Dolayısıyla elimizde demek ki 0.4 mol oksijen var demektir. Şimdi bunu şuraya taşıyayım ben. 0.4 mol olursa 0.4'ten 0.1 çıkarsa 0.3 mol oksijen artacaktır. Bana ne diyor? Hangi maddeden kaç tanecik artmıştır? Kaç tanecik artmıştır dediği için molü taneye çevirmem lazım. Yani 0,3 mol yerine 0,3 çarpı Na tane. Na yerine de 602 10 üzeri 23 yazarsak şöyle. Bunun da çarpımı 1,806 çarpı 10 üzeri 23 yapacaktır diyoruz ikinci soru için.
Üçüncü soruya bakalım. Eşit kütlelerde hidrojen ve oksijen gazlarından su oluşumu sırasında tepkime kabına 42 gram artan gaz bulunduğuna göre diyor. Başlangıçtaki gaz karışımı kaç gramdır? Şimdi önce bir tepkimeyi yazalım. Hidrojen artı oksijen eşittir su. Suyun katsayısı burada 2 gelecek. Hani oksijeni eşitlemek için hidrojen de 2 olacak. Şimdi ben burada ne görüyorum? 2 mol 2 mol hidrojenle 1 mol oksijen tepkimeye giriyor. Peki şöyle bir şey düşünsek. Mesela 2 mol hidrojenmiş gibi düşünsek ya da 2N mol hidrojen gibi düşünsek. 2N mol hidrojen kaç gram yapar? Hidrojenin mol kütlesi ne kadardır? Atom kütle ya da molekül kütlesi. H2 olduğu için 2 değil mi? 1 çarpı 2'den 2. 2 ile çarparsam 4N gram hidrojen tepkimeye girecek minimum. Oksijene de N mol dersek hani 2N'ye N girecek ya. N mol çarpı oksijenin atom ya da molekül kütlesi 32. O da ne olacaktır? 32N gram oksijen olacaktır. Doğru mu? Bak şimdi kütleden gram molden kütleye geçiş yaptık. 4N'ye 32N var. Demek ki eşit kütleler dağılıyorsa bana 32N'ye 32N alacağım. Doğru mu? Şimdi onu ben şuraya bir taşıyayım. 2 tane hidrojen, oksijen, 2 tane su desek. Şimdi başlangıçta ben bunları 32N gram, 32N gram alacağım. Sonuçta bundan ne kadar girecek? 2 mol girecek değil mi? 2 mol ne kadar? 4N gram. Buradan ne kadar girecek? 32N gram. Tamam. Şu bitecek. Kim arttı? Hidrojen arttı. Hidrojenden ne kadar arttı? 32'den 7 çıkarsa kaç kalır? 28 mi? 28N gram oksijen, hidrojen arttı. Bana ne diyor? Artan gaz 42 gramdır. Şöyle diyelim. 28 N gramı 42'ye eşitse N buradan kaç olur? N kaç olur? 42 bölü 28. 6, 7'ye böldüm 4. 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 2. Dolayısıyla burada N katsayısı kaç geldi? 3 bölü 2. Tamam. Şimdi bana ne dedi? Başlangıçtaki gaz karışımı kaç gramdır? Başlangıçtaki gaz karışımı 32N, 32N toplamda 64N değil mi? 64N değil mi? O zaman 64 çarpı N yerine de 3 bölü 2 yazarsam şurada ikileri sadeleştirdiğimde 64'ü 2'ye böldüğümde 32, 32 ile de 3'ü çarparsam sanıyorum 96 gram olarak buluyorum başlangıçtaki gaz karışımını. Dördüncü soruya geldiğimizde azotla hidrojen gazları tam verimli tepkimeye girerek amonyak gazı oluşturacak. Önce ne yapmam lazım? Tabii ki tepkimeyi bir yazıp eşitlemem lazım değil mi? Azot gazı, hidrojen gazı 3 tane olacak ve 2 tane de amonyak gazı açığa çıkacak. Zaten bu tepkimeyi artık ezberledin sanıyorum. Bana diyor ki buna göre diyor işte aynı koşullarda eşit hacimlerde, eşit kütlelerde, eşit molekül sayılarında aldığında azot ve hidrojen gazlarından hangi gaz artar deniliyor. Şimdi Şöyle bir öngörüm var. Öncelikle şunu söyleyebiliriz. Mol sayısıyla hacim benzerdi değil mi? Yani eşit hacimle eşit molekül sayısının işlemi aynı şey. Molekül sayısı demek mol sayısı demek. Aynı koşullarda eşit hacim alabilirim çünkü hepsi gaz halinde. Dolayısıyla bu ikisinin sonucu aynı olacak. Şimdi mol sayısını aldığımı düşün. Diyelim ki ikisini de 3N mol kadar aldık. Doğru mu? Bundan ne demiştik hatırla bir önceki derste. Kat sayısı fazla olan bitiyor. Şimdi 3N kadar azalır, N kadar azalır, 2N kadar oluşur. Şöyle bir öngörü yapalım. Şurada madde kalmaz. Burada 2N kadar kim arttı? Azot arttı. Dolayısıyla şu 1 ve 3'te artan gazımız kesinlikle azot gazı olur. Burası kesin. Şimdi aynı koşullarda eşit kütlelerde alırsam ne olur? Ona bir bakacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Azotun molekül kütlesi ne kadar? Azotun molekül kütlesi 2 çarpı 14'ten 28 gram, doğru mu? Hidrojenin molekül kütlesi ne kadar? 2 çarpı 1'den 2 gram. Şimdi ben bunları eşit kütlelerde almaya kalktığımda diyelim ki ikisinden de 28'er gram alırsam şundan azottan 1 mol almış oluyorum değil mi? Ama bundan 14 mol almış oluyorum. Yani çok fazla alıyorum. Çünkü molekül kütlesi küçük. Yani eşit kütleye haline getirebilmem için hidrojenden çok daha fazla mol sayısında almam lazım. Çok daha fazla mol sayısında alırsam, yani hidrojene olması gerekenden çok fazla alırsam ki bana biliyorsun şuradaki katsayıya göre 1'e 3 oranı lazım. Yani bana 3 katı kadar hidrojen gerekli. Yeterli. 1 mol alırken buradan 14 mol alıyorum. Demek ki 3 molünü kullanacağım. Geri kalan örnek tabi bu. Geri kalan 11 molü artacak. Dolayısıyla burada artan gazım hangisi olur? Kesinlikle hidrojen gazım olur. Çünkü mol sayısı olarak çok fazla miktarda almış olurum. İşte eşit kütlenin biraz mantığının ters olması böyle bir şey. Molekül kütlesiyle biraz ilintili, biraz değil bayağı bir ilintili. Çünkü mol sayısı üzerinden işlem yaparken molekül kütlesi küçük olan gazlardan fazla miktarda almış oluyoruz eşit kütleyi oluşturabilmek için. Sonuç olarak 1 ve 3'te azot gazı, ikincisinde ise hidrojen gazından artar diyeceğiz. Evet, eşit kütle problemleri bu şekildeydi. Biraz tabii mol sayısıyla ilgili işlem yapmaya alışık olduğumuz için ya da eşit hacimleri falan birazcık ters örnekler oldu. İkinci ve üçüncü soruyu ben senin tekrardan şöyle bir silip tekrardan çözmeni öneriyorum. Genelde metallerin oksitlenmesi ya da metallerin yer değişmesi şeklinde, yani birinci soruda gördüğün soru gibi sorular eşit kütlelerde karşımıza çıkıyor çoğunlukla. Onun dışında gaz fazında olanlarda genelde böyle denklemli miktar geçişleri ya da Hacim soruları, hacim artan gaz soruları şeklinde karşımıza gelecek. Bu bölüm böyleydi. Çok böyle karşına çıkacağını düşünmüyorum ama tabii ÖSYM bu. Sonuçta sağ solu belli olmuyor. Yazılıda da mutlaka öğretmen böyle zorlayıcı bir soru sormak isterse, yani öğretmenlerin sevdiği tarz sorulardır, onu söyleyeyim. O yüzden bunlara birazcık alışsan iyi olur. Soru bankalarından şeyi tara istersen. Eşit kütle sorularını bir tara, onları bu dersten sonra özellikle çözmeye çalış. Şimdi bundan sonraki kısımda artık yavaş yavaş işte saflık problemleri, yüzde verim problemlerine geçiyor olacağız. Oralarda görüşelim.